Çin Başkanı Xi Jinping gösteride yaptığı konuşmada büyük meydan okudu. Peşindense Amerika'nın müttefiki Japonya'dan büyük bir hamle geldi. Gelin dünyanın tepesinde olma yarışındakilerin hesaplarına tanık olalım. Hazır mıyız? Komünist Parti'nin 100. yıl dönümünde konuşan Xi Jinping, Çin'i hedef almak isteyenlere şu sözlerle yüklendi. Buna cüret eden her kim olursa kafaları 1.4 milyar Çinli tarafından çelikten yapılmış Çin Seddi'ne kanlı bir şekilde çarpılır. Çin Komünist Partisi ÇKP'nin 100. kuruluş yıl dönümü için ülkenin başkenti Pekin'in Tiananmen Meydanı'nda gösteriler düzenlendi. 70 bin kişinin katıldığı törende konuşma yapan Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in sert tonu dikkat çekti. Çin'in ve ÇKP'nin kurucusu Mao Zedong'un giydiği dik yakalı gri kıyafetin bir benzerini giyen Xi Jinping, Çin'in yabancı güçler karşısında ezilmeyeceğini ve boyun eğmeyeceğini söyledi. Xi, buna cüret eden her kim olursa kafaları 1.4 milyar Çinli tarafından çelikten yapılmış Çin Seddi'ne kanlı bir şekilde çarpılır ifadesini kullandı. Yaklaşık bir saat süren konuşmasında Tayvan ve Hong Kong'a da değinen Xi Jinping, Çin ordusunu güçlendirme, Tayvan'la birleşme ve Hong Kong'da sosyal istikrarı yeniden sağlama sözü verdi. Çin'in yeniden birleşmesinin partinin değişmez hedefi olduğunu söyleyen Xi, Tayvan Boğazı'nın her iki yakasında yurttaşlar da dahil olmak üzere Çin'in tüm oğulları ve kızları birlikte çalışmalı ve dayanışma içinde ilerlemeli. Herhangi bir bağımsız Tayvan planını kararlılıkla ezmeliler ifadelerini kullandı. Sadece sosyalizm Çin'i kurtarabilir diyen Xi Jinping'in konuşmasındaki sert tonun, Amerika ve Batı'nın Çin'e karşı oluşturduğu cepheye bir yanıt niteliğinde olduğu düşünülüyor. İki cephe arasındaki ilişkiler son dönemde Çin'deki insan hakları ihlalleri, ticaret ve salgın kaynaklı sorunlar nedeniyle son derece kötüleşmişti. Son NATO zirvesinin sonuç bildirisinde Çin, uluslararası düzene tehdit olarak tanımlanmıştı. Amerika ve müttefikleriyle Pasifik Okyanusu'nda bilek güreşine tutuşan Pekin yönetimi bu kez iki uzak komşusunun hamlesiyle yüz yüze.
Japonya'nın Manila Büyükelçiliği Perşembe günü yaptığı açıklamada Japonya ve Filipinler Hava Kuvvetleri'nin ilk ortak tatbikatlarını önümüzdeki hafta gerçekleştireceğini açıkladı. Büyükelçilik tarafından iki ülke arasındaki savunma bağlarının derinleştiğinin bir başka işareti olarak tanımlanan tatbikat, önemli bir mihenk taşı olarak da nitelendi. İnsani yardım ve afet yardımı konulu havadan havaya ikili eğitim, 5-8 Temmuz tarihleri arasında eskiden Amerikan askeri tesisi olan ve Filipinlerin kuzeyinde bulunan Clark Hava Üssü'nde gerçekleştirilecek. Tatbikatlarda personeliyle birlikte bir Japon C-130H kargo uçağı ve Filipin havacılarıyla birlikte yardım malzemesinin teslimatı simüle edilecek. Japon Hava Öz Savunma Kuvvetleri Birim Komutanı Binbaşı Mizoni Masaki yaptığı açıklamada, Japonya ve Filipinler doğal afetlere eğilimli ülkeler. Hayat kurtarmak için afet yardım operasyonlarında birbirimizle paylaşacağımız çok şey var dedi. Amerika'nın müttefikleri Japonya ve Filipinler gemilerinin ve uçaklarının Doğu ve Güney Çin denizlerindeki eylemleri konusunda Çin'le anlaşmazlığa düşmüş durumda. Bu açıklama Amerika'nın diğer müttefiklerinin Çin'in artan askeri faaliyetlerine karşı hava ve deniz seferinin güvenliğini sağlamak adına ciddi adımlar atmaya başladığı sırada geldi. Tokyo hükümeti 2013 yılında 6.000'den fazla insanı öldüren ve yüz binlerce aileyi evsiz bırakan süper tayfun Haiyan'ın yol açtığı yıkımın ardından Filipinlerin yardımına koşmuştu. Japonya ve Filipinler Ocak 2015'te daha yakın savunma ilişkileri kurmak için bir anlaşma imzaladı ve iki ülke o zamandan beri 17 ortak deniz tatbikatı gerçekleştirdi. Japonya ayrıca Filipinlerin Güney Çin Denizi'ndeki devriyelerini artırmasına yardımcı olabilecek savunma ve teknoloji ekipmanı da transfer etti. İngiliz Financial Times gazetesi, Çin ordusunun muhtemel işgaline karşı Amerika ve Japonya'nın çok gizli bir savaş oyununu sahneye koyduğunu belirtiyor. Habere göre Donald Trump'ın başkanlığının son yıllarında hayata geçirilen planda, Çin'in Tayvan'ı işgal etmesiyle ortaya çıkacak senaryo üzerine Amerika ve Japonya orduları harekete geçti. Habere göre Donald Trump'ın başkanlığının son yılında hayata geçirilen planda, Çin'in Tayvan'ı işgal etmesiyle ortaya çıkacak senaryo üzerine Amerika ve Japonya orduları harekete geçti. Güney Çin Denizi ve Doğu Çin Denizi'nde yürütülen tatbikatları ismi açıklanmayan altı kaynağına dayandıran Financial Times, Pekin ve Tokyo yönetimlerinin en büyük anlaşmazlığı olan Senkaku Adalarını öne çıkardı. Askeri kaynaklar Amerikan ve Japon ordularının Japonya ve Çin'i 2014 yılında savaşın eşiğine getiren Senkaku Adaları'nda muhtemel bir Tayvan işgaline karşı hazırlık yapıldığını söyledi.
Haberinde ciddi planlama ifadesini kullanan Financial Times, Güney Çin Denizi'nde müttefikler arasında afet yardım eğitimi verilen ortak tatbikatlar düzenlendiği bilgisini verdi. Habere göre Amerikalı ve Japon yetkililer üslere erişim ve bir ihtilaf durumunda Tokyo tarafından sağlanabilecek lojistik destek de dahil olmak üzere ortak tatbikatlarla ilgili yasal sorunları inceledi. Özellikle Japonya'nın böyle bir çatışmaya dahil olma olasılığını değerlendiren haber, Washington'ın muhtemel bir savaşta Japonya'daki hava üslerine nasıl bel bağladığının altını çizdi. Bir yetkili, Amerika ve Japonya'nın Çin Deniz ve Hava Kuvvetleri'nin hareketleri hakkında bilgi alışverişinde bulunmak için Tayvan'la acil olarak üçlü paylaşım mekanizması oluşması gerektiğini söyledi. Yetkili, bu tür verilerin bir kısmı Tayvan, Amerika ve Japonya-Amerika arasında paylaşılıyor. Ancak üçlü olarak doğrudan bir paylaşımımız yok dedi ve ekledi. Böyle bir şeyi beklenmedik bir durumun ortasında kurmaya başlayamazsınız. Şimdi başlanması gerekiyor. Özellikle Japonya'nın böyle bir çatışmaya dahil olma olasılığını değerlendiren haber, Washington'ın muhtemel bir savaşta Japonya'daki hava üslerine nasıl bel bağladığının altını çizdi. Bir yetkili, Amerika ve Japonya'nın Çin Deniz ve Hava Kuvvetleri'nin hareketleri hakkında bilgi alışverişinde bulunmak için Tayvan'la acil olarak üçlü paylaşım mekanizması oluşturması gerektiğini söyledi. Yetkili, bu tür verilerin bir kısmı Tayvan-Amerika ve Japonya-Amerika arasında paylaşılıyor. Ancak üçlü olarak doğrudan bir paylaşımımız yok dedi ve ekledi. Böyle bir şeyi beklenmedik bir durumun ortasında kurmaya başlayamazsınız. Şimdi başlanması gerekiyor dedi. Habere göre Amerika, Japonya ve Tayvan'dan yetkililer, müttefik jetleri tanımlamayı kolaylaştıran askeri uçak kodlarını paylaşmak için 2017'de varılan bir anlaşmanın ardından işbirliğinin önemli ölçüde arttığını belirttiler. İki müttefikin nihai hedefinin Tayvan için bütünleşik bir savaş planı geliştirmek olduğu bildiriliyor. Amerika ve Japonya'yı özellikle endişelendiren şey, Tayvan'ın hava kuvvetlerinin bulunduğu bölgelerde uçan ve sayıları giderek artan Çin savaş uçakları. Çin'in Haziran ayında onlarca savaş uçağıyla gerçekleştirdiği taciz akınından sonra konuşan Tayvan Dışişleri Bakanı Joseph Wu, ülkesinin bir çatışmaya hazırlıklı olması gerektiğini söyledi. Çin, bağımsızlığını kabul etmediği Tayvan'a 350 kilometre uzaklıkta yer alan Senkaku Adaları'ndaki Japonya hakimiyetini de tanımıyor ve Diaoyu ismini kullanmayı tercih ediyor. Komünist Parti'nin 100. kuruluş yıl dönümünde konuşan Çin lideri Xi Jinping, sözü Tayvan'la birleşmeye getirdi ve hiç kimse Çin halkının ulusal egemenlik ve toprak bütünlüğü konusundaki kararlılığını, iradesini ve kabiliyetini hafife almamalı, dedi.
Amerikan Hava Kuvvetleri'ne ait bir askeri kargo uçağının Haziran ayı başındaki uzun yolculuğu Tayvan'ın başkenti Taipei'deki resmi karşılamayla sona ermişti. Tayvan Dışişleri Bakanı Joseph Wu tarafından karşılanan Amerikan heyetinde senatörler Christopher Coons, Tammy Duckworth ve Don Sullivan vardı. Senatörlerin ikisi demokrat, biri cumhuriyetçiydi. Askeri uçak günlük yalnızca 5 olan koronavirüs vakalarının Mayıs ayından itibaren 500'lere fırladığı Tayvan'a Amerika tarafından gönderilen 750 bin doz koronavirüs aşısını taşıyordu. Washington, nüfusun yalnızca %3'ünün aşılandığı Tayvan'daki koronavirüs dalgasının önüne geçmek için Güney Asya'daki en önemli müttefikine C-17 Globemaster 3 askeri uçağıyla yardım etti. Amerikalı Delaware, Illinois ve Alaska senatörleri Tayvan lideri Tsai Ing-wen tarafından da resmen kabul edildi. Ada ülkesinin lideri Tsai Ing-wen, koronavirüs aşılarının Taipei'ye ulaşmasını zamanında yağan yağmura benzetti. Toplamda 3 saat süren ziyaret beklendiği gibi Çin'de şimşeklerin çakmasına neden oldu. CNN International, Tayvan'ın sonunda Amerika'dan yardım aldığını ancak Pekin yönetiminin söz konusu hamleyi büyük bir provokasyon olarak tanımladığını aktardı. CNN'de Nektar Gan Ben Westcott imzalı özel habere göre Çin aşılarının adaya girmesini kabul etmeyen Tayvan'ın Amerika ve diğer müttefiki Japonya'dan aşı kabul etmesi Pekin yönetimini fazlasıyla kızdırdı. Amerikalı politikacılar ve diplomatlar daha önce Taipei'ye Boeing 737 tipi askeri versiyonu olan C-40'la gidiyordu. Yeni ziyarette tank ve helikopter taşıma kapasitesi bulunan C-17 Globemaster 3 kullanıldı. CNN, Çin Komünist Partisi'nin yayın organı Global Times gazetesinin askeri kargo uçağı nedeniyle Tayvan'a ateş püskürdü. Gazetenin başyazısında Amerika'nın göstere göstere C-17 indirmesi de yer aldı. C-17'nin adaya inişini Çin tarafından kabul edilmesi gereken bir gerçek haline getirmek istiyorlar. Amerika ve Tayvan'ın gizli anlaşmalarını daha da tırmandırmasının önünü açıyorlar. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.